Herkese selamlar. Ben Bilge. iyzico'da backend developer olarak çalışıyorum. Ben de bugün size takip ettiğimiz kitaptan Spring Testing chapter'ını anlatacağım. Öncelikle neden test yapmak önemli? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Enterprise kullanımda uygulamalar geliştirirken e, yaptığımız testler bize uygulamanın beklendiği gibi çalışıp çalışmadığını, mimari, güvenlik, e, kullanıcı gereksinimleri açısından ihtiyaçları yerine getirdiğimizden emin olmamızı sağlıyor. E, kodda herhangi bir değişiklik yaptığımızda mevcut mantığı ve fonksiyonelliği etkilemediğinden de emin olmak istiyoruz aynı zamanda test yaparak. E, bu yüzden build ve test environment'ının sürdürülmesi yüksek kaliteler uygulamalar yapabilmemiz açısından kritik bir öneme sahip. E, bir uygulama içerisinde her katmanı hedefleyen birçok test türü var ve her testin de kendine özgü özellikleri ve gereksinimleri var. Ee, biz bu bölümde Spring destekli uygulamalarda çeşitli uygulama katmanlarının test edilmesiyle ilgili temel kavramları konuşuyor olacağız. Spring Testing konusu herkesin aşina olduğu bir konu diye düşünüyorum. Birazcık da sözel olduğu için e, bir en fazla yarım saat kadar sürecek bir şekilde bu bölümü anlatmaya çalışacağım. Genel olarak aşağıdaki kavramların üzerinden gideceğiz diyebilirim. Enterprise Testing Framework hakkında kısaca bahsedeceğim sonraki slaytlarda. Aynı zamanda burada çeşitli uygulama katmanlarını hedefleyen unit testlere de değineceğiz. Logic Unit Test, burada da diğer tüm bağımlılıklar mocklanarak yalnızca bir sınıf içerisindeki metotların mantığını test etmek olacak amacımız. Bu, sür, e, bu bölümde de Spring M V C Controller class'ları için Java Mock kütüphaneleri kullanarak Logic Unit Test implementasyonunu oluşturuyor olacağız. Ee, Integration Unit Test, burada da integration testler e, belirli bir business logic için farklı uygulama katmanları içindeki bir grup sınıfın birbirleri arasındaki etkileşimin test edilmesini sağlıyor. E, tipik olarak integration test ortamında servis katmanı mevcut backend database ile persistence katmanı ile test edilmeli. E, bununla birlikte uygulama mimarisi ve lightweight in-memory database geliştikçe bir bütün olarak e, servis katmanını ve persistence katmanını bir back, backend database ile unit test ile test etmek yaygın bir uygulama. E, buna bakacağız birazcık. Frontend unit test en son olarak da e, uygulama deploy olduktan sonra bu uygulamanın her katmanını test etsek bile yine de uygulamanın beklendiği gibi çalıştığından emin olmamız gerekiyor. Örneğin bir web uygulaması için user interface'inin düzgün bir şekilde çalıştığından emin olmamız gerekiyor bizim.
E, integration ve logic testlere geçmeden önce Spring'in sağladığı test özelindeki anotasyonlara biraz bakabiliriz. Kısaca üstünden geçmek istiyorum. Aynı zamanda bu e, anotasyonların metot ve class seviyesinde olduklarını belirtmek için altlarını çizerek belirttim. Hepsini tek tek söylememek için. E, e, burada Context Configuration anotasyonu application context'in nasıl yükleneceğini ve nasıl konfigüre edileceğini belirtmek için kullanılıyor. Web Application, Web App Configuration, yüklenen application context'in bir web application context olması gerektiğini belirtmek için kullanılıyor. E, context hierarchy hangi bean profilinin aktif olması gerektiğini gösteren bir anotasyon. Dirty context testin yürütülmesi sırasında context'in bir şekilde değiştirildiğini ya da bozulduğunu e, ve sonraki testler için kapatılıp yeniden oluşturulması gerektiğini belirtmek için kullanılıyor. Test Execution Listeners, Test Context Manager'a kaydedilmesi gereken Test Execution Listeners'ı yapılandırmak için kullanılan bir anotasyon. E, Transaction Configuration'da rollback ayarları ve Transaction Manager gibi transaction konfigürasyonlarını belirtmek için kullanılmakta. Rollback en çok kullanılanlardan yine e, test metodundan sonra rollback edilecek mi edilmeyecek mi diye belirtmek için kullanılır. E, before transaction anotasyonu e, bu anotasyonla işaretlenmiş metodun transactional anotasyonuyla işaretlenen test metotları için transaction başlamadan önce çağrılması gerektiğini belirtiyor. Aynı şekilde, daha doğrusu zıt olarak da after transaction e, anotasyonu da bir transaction sona erdiğinde çağrılması gerektiğini belirtiyor. E, if profile value test metodunun belirli şartlar çerçevesinde e, environmental koşullarda etkinleştirilmesi gerektiğini belirtmek için kullanılıyor. E, son üç anotasyon da şu şekilde. Profile Value Source, e, az önce gördüğümüz bu if profile value anotasyonu tarafından kullanılır ve profile value source'u belirtmek için kullanılıyor. Eğer bu anotasyon testte tanımlanmamışsa da default değer olarak system profile value source kullanılacaktı. E, timed anotasyonu testin belirtilen zamanda bitmesi gerektiğini belirten bir anotasyon. Repeat anotasyonu da belirtilen sayı kadar testin tekrar etmesi gerektiğini söylüyor. E, şimdi testlerin yazılmasına geçiyoruz. Logic unit testlerin uygulam uygulanmasına bakalım. Ee, burada amaç söylediğimiz gibi sınıfın bağımlılıklarını mocklayarak tek bir sınıfın davranışını sorgulamak, e, doğrulamak diyebiliriz. Bu bölümde Logic Unit Test'in uygulanmasını örneklemek amacıyla bir Singer Controller class'ını kullanacağız. Kitapta daha önceki bölümlerde de kullanılmıştı bu class. Ee, ve servis katmanını istenen davranışla da mockluyor olacağız.
E, servis katmanının mocklanması için de Mockito Framework'ünü kullanıyor olacağız. E, gerekli bağımlılıkların eklenmesi ilk maddemiz olacak testi oluştururken. Öncelikle burada verilen örnekteki gibi projeye gerekli bağımlılıkların konfigürasyonlarının eklenmesi gerekiyor. Buradaki gibi e, Spring versiyonlarını, JUnit, Mockito versiyonlarını ekliyoruz. İkinci maddemiz Unit Testing Spring M V C Controllers. E, Presentation katmanında controller class'lar bizim aslında user interface ve servis katmanı arasındaki e, entegrasyonu sağlıyorlar bizim için. Controller class'lardaki metotlar H T T P istekleriyle mapleniyor. E, map, metodun içerisinde request işleniyor ve model objelere bağlanıyor. Daha sonra veriler işlenmek amacıyla servis katmanıyla etkileşime giriyorlar. E, süreç tamamlandıktan sonra da sonuca göre controller class'ımız modeli update edecek ya da bir state'i gönderecektir. E, bu bir user mesajı şeklinde dönebilir ya da REST servisler için oluşturulan objeler dönebilir. E, ve sonuç olarak da Spring M V C için kullanıcıya göstermek amaçlı bir logical view döndürülecektir. E, controller class'ların bu unit testindeki ana amaç controller metotlarının modeli update edip state'leri düzgün bir şekilde gösterip doğru view'u döndürüp döndürmediğinin kontrolünü sağlamaktır diyebiliriz. Yalnızca controller class'ın davranışlarını kontrol etmek istediğimiz için de unit testte servis katmanını mockladık. Ee, burada koda bakacak olursak da Singer Controller e, class'ından e, list data ve e, şeyi create singer metotları için test senaryolarını yazacağız. List data için test senaryosunda servis katmanından singer'ların listesini aldıktan sonra modele doğru bir şekilde kaydedildiğinden ve doğru nesnelerin döndürüldüğünden emin olmak istiyoruz. Ee, burada öncelikle before anotasyonuyla init singers metodunu çağırıyoruz. Bu da sabit bilgilerle bize bir singer listesi oluşturuyor. Ee, ikinci olarak test list metodunu test anotasyonuyla oluşturuyoruz. Ee, singer service Mockito, e, Mockito mock ile de mocklanıp daha sonra when yöntemiyle de burada singer service find all metodundan dönecek olan e, dönecek olan singers listesini veriyoruz. E, singer listesinin dönmesini sağlıyoruz. E, üçüncü olarak da Singer Controller sınıfının bir instance oluşturuluyor. Aynı zamanda burada e, normalde Spring tarafından enjekte edilecek olan Singer Service değişkeni yine Spring tarafından e, sağlanan Reflection Test Utils sınıfının set field yöntemi kullanılarak mocklanıyor.
E, sonrasında da Singer Controller list data metodu çağrılıyor ve çağrı üzerine oluşan sonuç, yani Singer'lardan oluşan liste bilgisi View tarafından kullanılan modele düzgün bir şekilde kaydedilip kaydedilmediği de e, JUnit'in sağladığı yine assert metotlarıyla doğrulanıyor. E, şimdi de list data'ya baktık. Create metodunun testine bakalım. E, Singer nesnesinin eklenmesini mocklamak amacıyla Singer Service Save metodunu mockluyoruz bu sefer. Ardından Singer Controller Create yöntemini çağırıp sonucu yine assertlerle e, doğruluyoruz. Burada aslında birden çok test senaryosuyla da karşılaşabiliriz. Örneğin kaydetme işlemi sırasında e, verilerle ilgili herhangi bir sıkıntı olabilir ya da doğrulama hatası olabilir. Bu, bu tür durumlarla karşılaşıldığında da e, farklı test senaryoları yazabiliriz. Um, Implementing an Integration Test. Bu bölümde de servis katmanı için entegrasyon, integrasyon testi implemente edeceğiz. Ee, Singer uygulamasını düşüneceğiz yine örnek olarak. Singer Service Interface'inin e, J P A implementasyonu Singer Service Implementation Core Service olarak düşünecek olursak, servis katmanı için unit test yazacakken e, veri modeli ve test verileri için H iki in-memory database'i kullanabiliriz. Asıl amaç da e, Singer Service Implementation class'ının business akışını düzgün çalıştırıp çalıştırmadığını test etmek burada. Yine ilk maddemiz e, gerekli bağımlılıkların eklenmesi olacak. E, veri tabanı ve test senaryolarını uygulamak için de test senaryosunu çalıştırmadan önce istenen test verilerini veri tabanında doldurmaya yardımcı olabilecek ve e, gerekli veri tabanı işlemlerini kolayca gerçekleştirebilecek bir kütüphaneye ihtiyacımız var. Ayrıca test verilerinin hazırlanmasını kolaylaştırmak için de e, Microsoft Excel formatında hazırlanmasını istiyoruz burada. E, database tarafında D B Unit, e, veri tabanı ile ilgili testlerin uygulanmasına yardımcı olabilecek bir kütüphane. Ek olarak da Apache P O I, Microsoft Excel'de hazırlanan test verilerinin ayrıştırılmasında yardımcı olacak. Ee, bir sonraki adım servis katmanı testi için profili yapılandırma. Ee, Spring üç nokta birde tanıtılan Bean tanımlama profilleri özelliği, e, test bileşenlerinin uygun konfigürasyonu ile bir test senaryosu uygulamak için kullanışlı bir özellik sağlıyor. E, servis katmanının test edilmesi, test edilmesini de kolaylaştırmak için Application Context yapılandırması için e, profil özelliğini kullanıyor olacağız. Singer uygulaması için burada belirtildiği gibi aslında iki tane e, test, yani iki tane profile sahip olmak istiyoruz. Bir tanesi development profil, bir tanesi de testing profil.
E, development ortamı için yapılandırmaya sahip olan profil development profili. Burada örneğin development sisteminde backend H iki veri tabanında hem veri tabanı oluşturma hem de verileri initialize etmek için komut dosyaları yürüte, yürütülebiliyor. E, test profili içinde test ortamı için yapılandırmaya sahip profil diyoruz. Örneğin burada da test ortamında backend H iki veri tabanında yalnızca veri tabanı oluşturma komut dosyası yürütülürken e, veriler test senaryoları tarafından dolduruluyor. Singer uygulaması için e, profil environment'ını konfigüre edeceğiz. Uygulama için backend konfigürasyonu da e, data source T X J P A X M L dosyasında yapılıyor. Burada tanımlanıyor bu örnek için. E, dosyadaki veri kaynağını yalnızca dev profili için yapılandırmak istiyoruz. Bunu yapmak için de data source bean'ı e, profil konfigürasyonuyla sarmamız gerekiyor. Yine burada gördüğümüz gibi e, data source bean, bean etiketiyle sarılıyor ve profil niteliğine dev değerini veriyoruz. Bu da veri kaynağının yalnızca geliştirme sistemi, yani development ortamı için uygulanabilir olduğunu gösteriyor. E, profiller aynı zamanda sistem parametresi olarak J B M'e bu şekilde de tanımlanarak etkinleştirilebiliyor. Üçüncü adım Java konfigürasyon versiyonu. Ee, burada da aslında daha çok şu şekilde Java konfigürasyon sınıflarının tanımlan, tanıtılmasıyla e, X M L yavaş yavaş yerini kaybetmeye başladı. Bu nedenle bu kitapta odak noktası olarak Java yapılandırma sınıflarını e, belirlemiş. X M L yapılandırmasını da aslında sadece örnek olması açısından koyulmuş. Ee, daha önce gösterilen bu X M L konfigürasyonu ikiye ayrılabilir. Biri profile özel olacak şekilde veri kaynağı konfigürasyonunu kapsarken diğeri de geliştirme ve test konfigürasyonu için ortak olan bir işlem konfigürasyonu. Ee, burada verilen iki sınıf da şu şekilde tasvir ediliyor. Soldaki data config olan profil spesifik, e, sağdaki ise servis config. O da geliştirme ve test ortamları için ortak konfigürasyona sahip. Java yapılandırmasına eklenen bir iyileştirme de Hibernate özelliğiyle burada belirtildiği gibi Hibernate H B M iki D D L Auto'nun Create Drop olarak ayarlanmasıyla yapılan e, veri tabanının şemasının otomatik olarak oluşturulabiliyor olması. E, integration testleri yazarken dördüncü adımımız da infrastructure sınıflarının implemente edilmesi. E, individual bir test senaryosu uygulamadan önce Excel dosyasındaki test verilerinin e, popülasyonunu, testlerin doldurulmasını, e, verilerin doldurulmasını desteklemek için bazı sınıfları uygulamamız gerekiyor burada. E, ayrıca test senaryosunun geliştirilmesini de kolaylaştırmak için argüman olarak Excel dosya adını kabul eden bir e, datasets adlı özel bir anotasyon ekliyoruz.
E, bu anotasyonun varlığını kontrol etmek ve verileri buna göre yüklemek için özel bir Test Execution Listener geliştireceğiz. E, Spring Test modülünde bu Test Execution Listener Interface test senaryosunun çeşitli aşamalarında, e, örneğin test edilen sınıftan önce ya da sonra olayları engelleyebilen bir listener A P I tanımlamamızı sağlıyor. Servis katmanını test ederken de dataset anotasyonu için bir özel listener implemente edeceğiz. E, amaç da test senaryosunda basit bir anotasyon ile test verilerinin e, initialize'ını, yani popülasyonunu desteklemek diyebiliriz. Örneğin single service'deki find all metodunun testi için dataset anotasyonumuz buradaki gibi gözükecektir. X L S formatında veriyoruz dosyayı popülasyonu sağlamak amacıyla. E, dataset anotasyonunun test senaryosuna uygulanması da testi çalıştırmadan önce test verilerinin bu Excel dosyasından veri tabanına yüklenmesini sağlayacak. Ee, yine aynı maddeden devam ediyoruz aslında. Ee, ilk önce burada custom anotasyonu tanımlıyoruz. Dataset anotasyonumuz e, metot seviyesinde kullanılacak olan bir anotasyon. Ayrıca bu sağdaki kod parçacığında gösterilen e, Test Execution Listeners interface'inin implemente edilmesini görüyoruz. Burada implemente ettikten sonra da bazı metotların uygulanması gerekmekte. Ancak biz e, daha çok her bir testin yürütülmesinden önce ya da yürütüldükten sonra test verilerinin e, popülasyonu ya da temizliğinin gerçekleştirileceği after test metot ve before test metotlarıyla ilgileneceğiz daha çok. Ee, burada Spring her metotta test context class'ının bir instance'ını gönderiyor ve böylece metot Spring Framework tarafından ön yüklenen e, temel application context'e erişebiliyor olacak. Before test metodu hakkında konuşacak olursak, e, ilk olarak yapacağı işlem dataset anotasyonunun varlığını kontrol etmek olacaktır. Eğer anotasyon varsa test verileri belirtilen Excel dosyasından çekilecektir. E, bu durumda iDatabase Tester Interface e, adındaki interface de test context'ten elde ediliyor. iDatabase Tester Interface e, D B Unit tarafından sağlanıyor ve belirli bir veri tabanı bağlantısına e, veya data source'a dayalı veri tabanı işlemlerini desteklemekte. E, ikinci olarak test context'ten X L S Data File Loader e, sınıfının bir instance'ı elde ediliyor. Bu X L S Data File Loader sınıfı Excel dosyasından veri yüklemek için D B Unit'in sağladığı bir destek. Microsoft Office formatındaki dosyaları okumak için de arka planda Apache P O I e, kütüphanesini kullanıyor. Ardından yüklenen veri kümesini temsil eden iDataset isimli bir e, Interface'in bir instance'ını döndüren dosyaları, verileri, yani verileri yüklemek için bu load metodunu kullanıyoruz ve iDataset interface'inin bir instance'ını döndürüyor bize. Ee, son olarak da test verilerini ayarlamak için iDatabaseTester e, set dataset yöntemi çağrılır ve bu veri popülasyonunu tetiklemek için de son olarak onSetup metodunu çağırıyoruz. After test metodunda da verileri temizlemek için iDatabaseTester onTearDown metodu kullanılıyor. Beşinci ve entegrasyon testi için aslında son adım test ortamı için konfigürasyon class'ını implemente etmek olacak. Buradaki kod da Java Config Style konfigürasyonu gösteriyor. Ee, servis katmanı için Service Test Config class'ı Application Context implementasyonunu sağlıyor bize. Burada kullanılan anotasyonlara bakacak olursak da şu şekilde. E, Component Scan anotasyonu Spring'e test etmek istediğimiz servis katmanı bean'larını taramasını bildirmek için uygulanıyor. E, kullanılan, buradaki kullanılan Exclude Filters özelliği de test veri tabanının geliştirme girdileriyle başlama, başlatılmadığından emin olmak için kullanılmakta. Profile anotasyonundan zaten bahsetmiştik. Ee, burada test e, test değeri verildi ve test profiline ait olduğunu belirtiyor. Ee, burada sınıf içerisinde herhangi bir veri olmadan H iki veri tabanına yalnızca şema S Q L script'ini çalıştıran e, başka bir data source bean bildirilecek. Excel dosyasından test verilerini yüklemek için Custom Test Execution Listener, Database Tester, X L S e, Data File Loader bean'larını kullandık. E, şimdi servis katmanı için unit testi yazılmasına bakacağız. E, burada single service, find all ve find by first name and last name metotlarıyla başlayalım. Öncelikle test verilerini Excel formatında hazırlamamız gerekiyor. Ee, bu test için hazırlanacak data da worksheet şeklinde hazırlanıyor ve worksheet'in ismi genellikle tablonun ismi olacak şekilde ilk satırda sütun adları olacak şekilde veriliyormuş yaygın bir uygulama olarak. Ee, Context Configuration anotasyonu bize burada Application Context yapılandırmasının Service Test Config, Service Config ve Data Config sınıflarından yüklenmesi gerektiğini bildirir. E, Test Execution Listeners anotasyonu test senaryosu yürütme yaşam döngüsünü durdurmak için e, Service Test Execution Listeners sınıfının kullanılması gerektiğini belirtiyor. Active Profiles anotasyonu da e, burada test profilini kullanacak profil olarak e, bu durumda test profilini kullanacağını belirtiyor. E, bu durumda Service Test Config sınıfında tanımlanan Data Source Bean yüklenecektir.
E, şimdi find all yöntemi için burada bir tane test senaryosu yazılmış. Find by first name için de iki tane olacak şekilde, buranın altını çizmeyi unutmuşum, iki tane olacak şekilde e, test senaryoları yazılmış. Burada tüm Finder metotlar Excel'deki Singer test veri dosyası ile dataset anotasyonuyla uygulanacak. Ayrıca Singer Service Application Context'ten test senaryosuna otomatik olarak bağlanıyor. Ee, yine tekrardan sonucun beklendiği gibi olup olmadığından emin olmak için de assert ifadelerini kullanıp doğrulamamızı yapıyoruz. Ee, şimdi kaydetme işlemine bakalım. Ee, bu durumda da iki tane senaryoyu test ediyoruz. Bir tanesi <clears throat> geçerli bir Singer'ın başarıyla kaydedildiği normal durum. Diğeri de doğru exception'ın atılmasına neden olması gereken bir Singer hatası. E, test add singer metodunun içinde Singer tablosunda veri bulunmadığından emin olmak için ilk başta tabloyu temizliyoruz. Bu işlem için de bu class'ın e, Abstract Transactional JUnit for Spring Context Test sınıfının delete from tables metodunu kullanıyoruz. E, save metodunu çağırdıktan sonra da find all metodunun bilgileri e, veri tabanından doğru bir şekilde alabilmesi için Hibernate'i persistence context'i veri tabanına geçirmeye zorlamak için Entity Manager Flush yöntemini çağırmamız gerekiyor. E, ikinci test yöntemi olan Test Add Singer with Exception e, with Error e, yönteminde de bir singer'ın kaydetme işlemini doğrulama hatasıyla test ediyoruz. E, test anotasyonunda da zaten bu test durumunun constraint violation exception tipinde bir exception oluşturmasının beklendiğini belirten bir değer ekledik. E, D B Unit'in drop edilmesi bölümüne bakalım. Burada D B Unit ekstra bağımlılıklar ve ekstra yapılandırma sınıfları gerektirdiği için kullanımı zor bir kütüphane olarak e, kabul edilebilir. Ama dört sürümünden sonraki Spring sürümlerinde birçok yararlı anotasyon tanıtıldı. Ee, bakacağımız örnekte de aslında bunlardan birini kullanıyor olacağız. S Q L anotasyonu. Ee, bu anotasyon entegrasyon testleri sırasında belirli bir veri tabanına karşı yürütülecek olan S Q L komut dosyalarını yapılandırmak için bir test sınıfına ya da bir test e, metoduna anotasyon eklemek için kullanılıyor. Bu test verilerinin D B Unit kullanılmadan e, hazırlanabileceği anlamına gelir ve bu nedenle de yapılandırması çok daha basitleştirilmiş olur. E, bu bölümde aynı zamanda JUnit Jupiter olarak adlandırılan JUnit beşin de kullanımını görüyoruz.
E, yapılandırmanın nasıl değiştiğini ele alacak olursak da bu konfigürasyon sınıfında test profili için test veri kaynağı e, yapılandırma sınıfı çok daha basit bir hale geliyor. Çünkü artık e, bizim ihtiyacımız olan tek şey boş bir veri tabanı. E, test durumu için gerekli veriler ve sorgular bu şekilde S Q L komut dosyaları kullanılarak sağlanacak. Veriler test data S Q L adlı bir dosya tarafından sağlanacak ve içeriği buradaki gibi olabilir. Aynı zamanda verilerin temizliği de cleanup S Q L script'i kullanılarak yapılacak. E, bu komut dosyası da bir test için, bir test yöntemi için, e, gerekli verilerin başka bir test yöntemi için verileri kirletmemesi, bozmaması için veri tabanını temizlemek için kullanılacak. Onun da içeriği buradaki gibi basit bir şekilde olabilir. E, son olarak aslında test, yani frontend unit test son, e, bölümümüz. E, bu da başka önemli bir test alanı. E, web uygulamasının Apache Tomcat gibi, e, bir web kapsayıcısına yüklenmesinden sonra frontend davran-, davranışını bir bütün olarak, e, test etmek amaç. Bunun ana de-, nedeni de uygulama içindeki her katmanı biz test etmemize rağmen yine de kullanıcılardan gelen farklı aksiyonlarla, e, işlemlerin doğru şekilde davrandığından emin olmamız gerekiyor. E, frontend testini otomatikleştirmek, e, bir test senaryosu için buradaki eylemleri tekrarlarken hem geliştiriciler hem de kullanıcılar için zaman kazanma açısından büyük bir öneme sahip. E, ancak bir frontend için test senaryosu geliştirmek özellikle çok sayıda etkileşimli, zengin ve Ajax tabanlı bileşene sahip web uygulamaları için zor bir iş. E, bu durumda da Selenium, e, gibi tool'lar devreye gire-, girebilir. E, Selenium web tabanlı frontend testini otomatikleştirmek için, e, kullanılan bir araç, bir framework. Ana özellik de Selenium kullanarak tarayıcıları sürebiliyoruz, e, ve uygulama ile kullanıcı etkileşimlerini simüle edebiliyoruz. E, ve aynı zamanda bu görünüm durumunun doğrulamasını yapabiliyoruz. E, Selenium birçok, e, tarayıcıyı destekliyor. Firefox, Internet Explorer, Chrome gibi yaygın ta- tarayıcıları destekleme özelliği var. E, diller açısından da Java, C Sharp, P H P, Perl, Ruby ve Python'ı desteklemekte. E, Selenium ayrıca Ajax ve bu Rich Internet Applications düşünülerek tasarlanmış ve modern web uygulamalarının otomatik bir şekilde test edilmesini de mümkün kılıyor. E, aynı zamanda bizim uygulamamızın eğer çok sayıda frontend kullanıcı ara, ara birimi varsa ve çok sayıda, e, frontend testi çalıştırmamız gerekiyorsa bu Selenium sunucu modülü bir grup bilgisayar arasında frontend testlerinin yürütülmesini destekleyen bir, e, built-in grid işlevi de sağlıyormuş bize.
E, bu bölüme dair benim anlatmak istediklerim bu kadardı. Dediğim gibi çok uzatmak istemedim. Zaten e, gün, gün içinde de çok kullandığımız e, konular diyebilirim. E, yaygın olarak kullanılan frameworklerden, kütüphanelerden e, JUnit, D B Unit ve Mockito gibi araçlar yardımıyla e, Spring tabanlı uygulamalarda çeşitli testlerin nasıl geliştirileceğini ve örneklerini ele almış olduk. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için. Herhangi bir sorunuz varsa da alabilirim.
Şimdi kolay, iyzico.